Homemade'in hikayesi benim kendime iyi gelme hikayem aslında. Bundan 15 sene önce başladı. Benim için bir aşka dönüştü diyebilirim. Öğrendim, araştırdım, karıştırdım, sürdüm, kokladım. Hayatımın her alanına kattım. Biz esasında bir sokak markasıyız. Çünkü Kuzguncuk'tan, Boğaz'ın ufak bir köyünden doğduk. Normal şartlarda bir AVM içi dükkan esasında aklımızda yoktu. Ama Kanyon'la özel bir bağımız vardı. Biz zaten burada çok güzel birlikte etkinlikler yapıyorduk. Burası o sokak dediğim alanı da yansıttığına inandığım bir alan. Özellikle online'da müşterimiz olan bir kesimi daha yakına getirdi diyebilirim. Çünkü kokuyu duyarak, sürerek, hissederek almaya başladı birçok müşterimiz bu sayede.